Tekrar merhaba, yeniden günaydın. Anons ettiğimiz gibi değerli konuğumuz bizimle birlikte AK Parti Ataşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Nimetullah Topu. Nimetullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar dilerim.
Çok genç görünüyorsunuz diye başlayacağım ama zaten çok gençsiniz.
Evet.
Bildiğim kadarıyla da yanlış bilmiyorsam eğer AK Parti'nin bu seçimdeki en genç belediye başkan adaylarından birisiniz.
Evet.
Ya da en gencisi.
En genç aday. Evet.
En genç adayısınız.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Ve aslında çok da denk de düşmüş. İstanbul'un da en genç ilçelerinden birinin belediye başkan adayısınız.
Yeni ilçelerinden bir tanesi.
Yeni ilçelerinden birinin, onu kastediyorum. Sanıyorum bir belediye seçimi gördü galiba Ataşehir.
2009'da bir belediye seçimi yaşadık.
Belediye seçimi gördü. Bu ikincisi olacak. Nasıl hazırlanıyorsunuz? Oradan başlayalım. Şimdi siz yoğunsunuzdur da. <laughs> Evet.
Çok yoğun tempo içerisindeyiz. Seçimlere 40 gün civarında 40 gün kaldı.
Hı hı.
Yoğun bir 40 gün bizi bekliyor. Yoğun tempo çalışıyoruz.
Şimdi tabii Ataşehir deyince oradan başlayalım isterseniz.
Evet, tabii ki.
Aslında İstanbullulardaki genel algı, ben de aralarında dahil olmak üzere, işte uydu kentlerin ya da işte büyük binaların, depreme dayanıklı lüks konutların filan yapıldığı bir yerleşim gibi biliriz ama aslında Ataşehir'in tabii varoşları da var, mahalleleri, semtleri de var.
Hı hı. Evet. Evet. Tabii tabii.
Böyle bir yani sanki gelgiti olan bir kocaman bir ilçe aynı zamanda.
İstanbul'un 16.
Ataşehir'le başlayalım konuşmaya.
büyük ilçesi, 400 binin üzerinde bir nüfusu var.
Çok ciddi bir nüfus tabii, evet.
Yüksek bir nüfusa sahip. İfade ettiğiniz gibi son 10 yıl içerisinde
Hı hı.
lüks yaşamın, yeni yerleşim alanlarının merkezi haline geldi Ataşehir. Tabii bunun yanında klasik İstanbul dediğimiz gecekonduların bulunduğu bölgelerimiz de var.
Evet.
Orta sınıfın bulunduğu bölgelerimiz de var. Kozmopolit bir şehir.
Hı hı.
Bu birlikteliğin, bu beraber iç içe olmanın zorluklarını da avantajlarını da yaşayan bir şehir.
Mutlaka. Nasıl hazırlanıyorsunuz? Ya da şöyle sorayım ben, daha doğrudan sorayım size. Şimdi bizi izleyen mutlaka Ataşehirler de var. Ekranları başında ya da radyoları başında dinleyenler de var.
Tabii ki mutlaka. Evet.
Ne diyorsunuz onlara? Yani eğer belediye başkanlığını kazanırsanız ne fark edecek Ataşehir'de?
Hı hı.
Ne öneriyorsunuz ana başlıklar olarak?
Şöyle ifade edeyim. Ataşehir 4 ayrı ilçeden kurulmuş bir ilçe. 2008 yılında kurulmuş bir ilçe. Ve bu 4 ilçe içerisinde Kadıköy %50'ye tekabül eden hem seçmen nüfus olarak hem de mahalle sayısı olarak ve Kadıköy bölgesinin bu bölgenin en siyasi olarak öne çıkan özelliği Sayın Başbakanımızla başlayan, 94 yılında başlayan yeni belediyecilik anlayışından, sosyal belediyecilik anlayışından, mahrum kalmış olması.
Evet.
Ve biz bunu her alanda hissediyoruz. Özellikle geçmişten bugüne devam eden sorunların, imar, mülkiyet gibi çok temel sorunların bile çözülemediğini görüyoruz bu bölgelerde. Biz Ataşehir'in tamamını ve önümüz geçmişte 5 yıllık da bir muhalefetiz. 5 yıldır ilçede yöneten, mevcut ilçeyi yöneten kadronun da mecliste muhalefet konumundayız. Ve 5 yılı da ortaya koyduğumuzda bu hizmet alamamanın devam ettiğini görüyoruz.
Evet.
Biz yeni dönemde Ataşehir'in bugüne kadar çözülmemiş sorunlarının çözmeyi ve yeni bir vizyon kazandırarak daha ileriye taşımayı hedefliyoruz. Ataşehir bir marka ve biz son 5 yılda bu marka değerinin yeterince büyütülmediğini, hatta kısmen geriye gittiği kanaatindeyiz. Önümüzdeki dönem Ataşehir'de yeni bir dönemi başlatıp Ataşehir'in marka değerini arttırmayı hedefliyoruz.
Evet, şimdi siz de demin aslında işaret ettiniz.
Evet.
Benim de takip ettiğim kadarıyla siz söyleyince hafızamda canlandı.
Evet.
Sayın Başbakan'ın özelinde AK Parti'nin de çok önem verdiği noktalardan biri bu seçimde Ataşehir.
Evet. Kesinlikle. Tabii ki İstanbul'u Sayın Başbakanımız için ayrı bir yeri var. İstanbul'un her noktasının, her ilçesinin.
Kesinlikle elbette.
Ama Ataşehir'in özellikle şu an Ataşehir sınırlarında kurulmakta olan bir finans merkezimiz. İstanbul Finans Merkezi ki dünyadaki 8-9 finans merkezine eklenecek olan ve bölgeye, çevresine ciddi katkısı olabilecek bir merkez. Bütün uluslararası finans kurumlarının, Türkiye'deki en üst noktadaki finans kurumlarının merkezlerinin olacağı bir bölge. Bu bölgeyi de çok önemsiyor Sayın Başbakanımız. Biz de çok önemsiyoruz. Önümüzdeki dönemde yerel yönetimle birlikte bu bölgenin kendine has yapısıyla, özel yapısıyla bir birliktelik oluşturup bir sinerji oluşturmak istiyoruz.
Biraz da isterseniz şeyden de konuşalım. Sizi tabii mutlaka Ataşehirliler herhalde takip etmişlerdir, tanıyorlardır ama kısaca böyle özgeçmişinizden de konuşsak, hani Nimetullah Topu niye Ataşehir Belediye Başkanı adayının belki şifrelerini <laughs> öğrenme açısından işimize yarayabilir.
Evet. Tabii ki, evet. Ben 1978 doğumluyum. İfade ettiğiniz gibi İstanbul'un en genç adayıyım.
Evet.
Ve tabii en genç olmamız yanında bölgemizde de 10 yıldır aktif siyasetin içerisindeyim. Son 5 yılı AK Parti ilçe başkanı olarak görev yaptım Ataşehir.
Ataşehir İlçe Başkanı olarak.
Tabii Ataşehir. Ataşehir ilçesinin kuruluşunda da görev aldım. 2008 yıllarında da ilçe yönetim kurulu üyesi olarak, başkan yardımcısı olarak görev aldım. Gençlik kollarında AK Parti'de aktif siyasete başladım. Kadıköy'de aktif siyasete başladım.
Hukukçuyum. Serbest avukatlık yapıyorum. Ataşehir'de yaşıyorum. İş yerim Ataşehir'de. Ve Ataşehir'i yakından tanıyorum.
Yakından tanıyorsunuz. Öyle anlaşılıyor, evet.
Ataşehir'in de tanıdığı bir isimiz. 5 yıllık ilçe başkanlığı dönemindeki performansımız, karnemiz birçok öncelikle parti üyelerimiz, partililerimiz tabii ki daha yakından bilir ama halkımızın da bildiği bölgemiz adına hizmet gayretinde olduk. Önümüzdeki dönemde bu hizmetlerimizi yerel belediyede AK Partili bir Ataşehir Belediyesi ile ciddi hizmet edeceğimize inanıyoruz. İyi bir kadromuz var. Kendi alanında uzman, bölgeyi tanıyan, bölgenin tanıdığı bir kadromuz. Bu kadroyla seçmenlerimizin oylarına talibiz. Geçmişte partimize oy vermiş seçmenlerimizden tekrar bizi tercih etmelerini, bizle beraber olmalarını, destek olmalarını istiyoruz. Bugüne kadar AK Parti'ye oy vermemiş seçmenlerimizin de oylarını istiyoruz. Onlardan Ataşehir için, Ataşehir'in geleceği için destek istiyoruz.
Şey ne mutlaka sahada geziyorsunuzdur, Ataşehir'de dolaşıyorsunuzdur, halkla temas ediyorsunuzdur.
Hı hı. Evet. Tabii tabii. Yoğun bir şekilde.
Yaklaşımları nasıl size? Yani öngörünüz nedir seçime yönelik olarak?
Evet.
Ne bekliyorsunuz?
Biz kazanmayı bekliyoruz. Kazanacağımıza da inanıyoruz. Çünkü ortaya koyduğumuz projeler, yapmış olduğumuz çalışma gerçekten Ataşehirlilerin ilgisini çekiyor şu an. Ve en dikkat ettiğimiz husus da bölge halkından kopuk, halkın taleplerini önemsemeyen, ciddiye almayan bir mevcut belediyenin yanında halkın çok içinde, çok yakın bir yönetim anlayışımız var. Bu anlayışımızı da hem adaylık dönemimizde inşallah hem de AK Partili bir Ataşehir'de belediyenin de böyle bir dönemi olacak. Bunu hissettiriyoruz halkımıza. Çok olumlu tepkiler de alıyoruz.
Peki, şimdi şeyi de biraz konuşalım. Ataşehir aslında birkaç cümle bahsettiniz siz de.
Hı hı.
Benim de bildiğim kadarıyla öyle.
Evet.
İki farklı fotoğrafı var aslında ilçenin.
Evet.
Hani hem bir yandan işte o ilk merkez olarak kurulmuş olan Ataşehir'deki lüks konutlar, binalar, nispeten doğru bir yerleşim planına sahip çevre itibarıyla, ama bir taraftan da oraya yakın ama daha alt gelir grubuna sahip insanların oturduğu semtler var.
Hı hı. Evet. Siteler. Hı hı hı. Evet. Evet.
Oralara ilişkin önerileriniz nedir? Ne düşünüyorsunuz?
Tabii her bölgenin talepleri farklı oluyor.
Ne öneriyorsunuz?
Biz de hem projelerimizde hem önümüzdeki dönem projeksiyonumuzda her dönemin taleplerine uygun bir belediyecilik hedefliyoruz. Tabii ki öncelikli hedefimiz bahsettiğiniz gelir ve bina stokları açısından sıkıntılı olan bölgelerde bir kere daha üste taşıyabilmek.
Evet.
Bunun da en temel çözümün en temel noktası da bu bölgelerin imar ve mülkiyet problemlerini çözmek. Zaten çözdüğümüzde şu olacak, o bölgelerde bahsettiğiniz lüks ve metrekare fiyatları yüksek olan bölgelerin konumuna gelecek. İlk hedefimiz budur. Çünkü Ataşehir ilçesi İstanbul'un merkezi konumunda bir ilçe. İstanbul'da arsa metrekarelerinin en yüksek olduğu ilçelerden bir tanesi.
Doğru. Doğru.
Biz bu çözümü getirdiğimizde, imar ve mülkiyet problemlerini çözdüğümüzde o bölgelerimizde çok hızlı bir şekilde gelişecektir. Öncelikle bunu hedefliyoruz. Ama tabii ki her bölgenin kendine has talepleri olmakta. Bahsettiğiniz sitede yaşayan vatandaşlarımızın belki yerel belediyeye çok ihtiyaçları olmayabilir. Ama onların talepleri de belki daha farklı talepler.
Mutlaka.
Bizim de projelerimizin içerisinde örneğin o bölgede bir tiyatro yapmayı hedefliyoruz. Bunu projelendirdik.
Harika.
Çünkü ilçemizin kültürel anlamda böyle bir merkezi yok. Batı Ataşehir, Doğu Ataşehir dediğimiz bölgede hem bir kültür merkezi hem bir tiyatro yapmayı hedefliyoruz.
Evet.
Yine farklı bölgelerimizde kültür merkezlerimiz, spor komplekslerimiz, bu projelerimizi de önümüzdeki günlerde paylaşacağız.
İstanbul'un en güzel ve büyük camilerinden biri açıldı Ataşehir'de.
Evet.
Onu biliyor Sayın Başbakan'ın da katılımıyla.
Evet. Sayın Başbakanımızın destekleriyle Mimar Sinan Camii'miz açıldı. Gerçekten bölgemizin ihtiyacıydı öncelikle ve bölgemizi bir merkez haline getirdi. Anadolu'dan İstanbul'a gelen vatandaşlarımızın uğradığı bir yer oldu, bir merkez oldu.
Doğru. O açıdan çok önemli tabii Ataşehir için de.
Tabii önemli günlerde, kandillerde, bayramlarda bir merkez oldu. Sayın Başbakanımıza da bu konudaki hassasiyetinden dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Bölgemize ayrı bir güzellik kattı.
Şeyin etkisi var mı Nimetullah Bey? Şimdi Sayın Başbakan yaptığı bütün konuşmalarda bu seçime çok önemli vurgularda bulunuyor.
Tabii.
Bu seçimin evet bir yerel seçimdir. Sonuçta belediye başkanları seçilecek ama seçim sonuçlarının Türkiye için çok kıymetli olduğunu vurguluyor.
Evet. Kesinlikle.
Bu 17 Aralık süreciyle birlikte başlayan akış içinde.
Evet.
Siz birebir temas ettiğinizde Ataşehirlilerle bu sürece ilişkin ne diyorlar? Siz nasıl yaklaşıyorsunuz? Bir parça da onu konuşalım isterseniz.
Tabii kesinlikle ülkemizin içinde bulunduğu gündem, yerel siyaset bu gündemlerden bağımsız değil.
Mutlaka.
Ve bu seçimin ne kadar önemli olduğunu siz de ifade ettiniz. Sayın Başbakanımız da önemsiyor. Biz parti olarak da bu seçimi gerçekten önemsiyoruz. Bir yerel seçim olarak değil, ülkemizin geleceğinin tayin edileceği bir seçim olarak görüyorum. Önümüzdeki günlerde kampanyamız daha seçim startının verilmesiyle birlikte, seçim sürecinin resmi prosedürün başlamasıyla birlikte bu daha net ortaya çıkacak. Tabii ki halkımızın özellikle bu dönemde AK Parti'ye çok farklı kitlelerden, farklı desteklerin geldiğinde ben yakinen sahada şahidim. Özellikle 10 yıllık AK Parti iktidarının ve Sayın Başbakanımızın 10 yıllık başbakanlığının ne kadar önemli, ne kadar kıymetli olduğunu bütün vatandaşlarımız bunun farkında ve bunu istiyor. Farklı siyasi partiye mensup seçmenlerimizden bile Sayın Başbakanımızın hem liderliğine hem bu ülkeye katkıları noktasında ciddi övgüler alıyoruz. Ben önümüzdeki dönemde yerel seçimde Türkiye ölçeğinde de güzel bir başarı yakalayacağımızı, Ataşehir ölçeğinde de bunu seçim başarısıyla taçlandıracağımızı düşünüyorum.
Evet. Son olarak Nimetullah Bey, şu anda sizi izleyen ve dinleyen Ataşehirlere birkaç cümle ne söylemek istersiniz? Ne önerirsiniz?
Önümüzdeki dönem için tabii Ataşehir'de bahsettiğiniz dikey yaşamın olduğu, beton yoğunluğunun olduğu bir bölge.
Evet.
Önümüzdeki dönem projelerimizin rengi yeşil, daha ihtiyacımız olan yeşil alanları oluşturacağız. Bölgemizin büyük gümrük alanı gibi, hal alanı gibi büyük elimizde kalan son alanlarını, tabii maalesef yani bu hizmetleri İstanbul'un daha uç noktalarına taşıyarak buradaki arsaları, buradaki yerleri halkımızın isteği doğrultusunda yeşil alan, park, meydan, rahat nefes alabileceğimiz alanlar olarak planlayacağız.
Evet, halde sizin sınırlarınız içiniz. Doğru, doğru, evet. Anadolu yakasındaki hal.
Az önce de ifade ettiğim gibi ilk işimiz tabii kronik hale gelmiş, bugüne kadar çözülemeyen imar sorunlarını, mülkiyet sorunlarını çözmek ve halkımızın talebi doğrultusunda da özellikle yeşil alan ve yeni parklar, büyük bölge parkları inşa edeceğiz. Bunları projelendirdik ve ulaşım sorununa da önümüzdeki dönemde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş özellikle metro yatırımlarında önümüzdeki dönemlerde İstanbul'un ulaşım sorununu ciddi, ciddi çözümler getirecek.
Hı hı.
Anadolu yakasının da ulaşım merkezi Ataşehir olacak. 3 metro hattı geçen bir ilçe olacak Ataşehir.
Ha, metro geliyor oraya da.
Tabii. 3 metro hattı ve hemen şu anda 1 metro hattımız başlamak üzere.
Harika.
Özellikle İçerenköy'den başlayıp, İçerenköy İstanbul'un en büyük ikinci mahallesi.
Doğru.
İçerenköy mahallemizin içinden geçen, Kayış Dağı'ndan geçen, Mevlana Mahallesi'nden geçen bir metro hattımızın hazırlıkları son aşamasına geldi. 3 metro hattının geçeceği bir ilçe ve gerçekten de hizmetlerin ciddi anlamda hissedildiği bir dönem olacak önümüzdeki dönem. Biz de bu çözümlerde
Evet.
Halkımızın, bölge insanımızın da desteğini bekliyoruz, istiyoruz.
Başarılar diliyoruz size.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı olsun hakkınızda.
Sağ olun.
Nimetullah Topu AK Parti'nin bu belediye seçimlerinde, 30 Mart seçimlerindeki en genç belediye başkan adayı.
Evet.
Ataşehir Belediye Başkan adayı konuğumuzdu. Kendisiyle hem Ataşehir'i hem de oradan yola çıkarak yaklaşan seçimleri kıyısından köşesinden konuşmaya çalıştık. Ben tekrar teşekkür ediyorum Nimetullah Bey'e. Ve hemen ardından İstanbullular için bir kez daha hatırlatalım. Sisli bir sabah uyandı İstanbul. Dün akşam saatlerinden itibaren etkili olan sis gece saatlerinde de yoğunlaştı. Sisli hava nedeniyle Boğaziçi Köprüsü neredeyse görünmez haldeydi erken saatlerde. Bakın bunlar bu gece İstanbul'da, bu gece ve bu sabaha karşı kaydedilmiş görüntüler. Zaman zaman sadece köprünün ışıkları görülebiliyordu. Gece bastıran sis nedeniyle özellikle trafikteki sürücüler zor anlar yaşadı. Bir şey söyleyeceğim. Son dakika hatırlatması bu, bir bilgi. An itibariyle İstanbul'daki bazı, daha doğrusu çok sayıdaki vapur seferleri iptal edildi. Eğer bu konuyla ilgili yeni bir bilgi, yeni bir açıklama gelirse onu da size duyuracağım. Yani eğer deniz yolu ulaşımını kullanıyorsanız günlük akışınız içinde bu sabah itibariyle alternatif karayoluna yönelin diyoruz. Bu bilgiyi de iletmiş olalım. Ve Karadeniz kıyılarındaki kızıllığın gizemine bakacağız şimdi. Denizin yüzeyini kaplayan ölü deniz anaları endişeleri daha da arttırdı. Zonguldak Alaplı'ya giden uzmanlar denizden ikinci kez örnek aldılar. Benzer bir görüntü Düzce'de de yaşandı.